Avalanche AVAV, merkeziyetsiz finans, DeFi uygulamalarını, finansal varlıkları, alım-satım ve diğer hizmetlerinin piyasaya sürülmesi için de gereken altyapısı sağlayan bir platformdur. Her türden katılımcının, her türden değer varlığını oluşturmasına veya alım-satım işlemleri yapmasına olanak sağlar. Aynı zamanda akıllı sözleşme, smart contract ve benzeri teknolojileri kullanarak merkeziyetsiz kontrol imkanı sunan küresel varlık borsasıdır. Ava Labs geliştiricileri, Avalanche protokolünde gerçekleşen işlemlerin bir saniyeden kısa sürmesini sağlayan bir akıllı sözleşme ağı bulunduğunu iddia ediyor. Avalanche ne zaman kullanıma açıldı? Avalanche protokolünün mainnet'i Eylül 2020'de kullanıma açıldı. AVAV ne işe yarıyor? Avalanche platformunun yerel tokeni olan AVAV, Avalanche ağında çeşitli görevlerin gerçekleşmesini sağlıyor ve aynı zamanda kullanıcılara hem ödüllendirme hem de ödeme sistemi sunuyor. Avalanche ağı kimler tarafından kuruldu? Ava Labs projesinin arkasında Emin Gün Sirer, Kevin Sekniqi ve Maofan Ted Yin isimli 3 kurucu ortak yer alıyor. Kuruculardan Emin Gün Sirer, merkeziyetsiz ağ yapıları üzerine yoğun mesai harcayan deneyimli bir bilgisayar uzmanı. Kendisi aynı zamanda Bitcoin ağından çok daha hızlı çalışan ve Visa gibi finansal devlerle rekabet eden Avalanche Consensus isimli araştırma platformunun önde gelen ismi konumunda. Diğer kurucu ortaklar olan Kevin Sekniqi ve Maofan Ted Yin de Cornell Üniversitesi mezunları. Ekibin geri kalanı ise bilgisayar bilimi, ekonomi, finans ve hukuk alanında uzman isimlerden meydana geliyor. Avalanche ağını farklı kılan özellikler. Blockchain ağlarında hız ve ölçeklenebilirlik en önemli konu başlığı halinde. Avalanche ise bir saniyenin altında işlem doğrulama gücüne sahip olmasıyla öne çıkıyor. Dijital ağ, herkes tarafından kullanabilecek merkeziyetsiz varlık alım-satım platformu oluşturmaya yarıyor. AVAV nasıl alınır? AVAV token önde gelen pek çok kripto para borsasında yer alıyor. Binance, OKE ve Huobi Global dahil olmak üzere büyük borsalarda alım-satım işlemi yapılabiliyorken, Türkiye'de BTCK, Paribu, Bitci gibi alternatifler mevcut.